Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Şimdi Almanya'da emeklilik yaşı hep bir tartışma konusudur. Bunun üzerine de Almanya Başbakanı Olaf Scholz emeklilik yaşını sürekli olarak daha da yükseltmenin artık gerekli olmadığını savunan konuşmalar yaptı. Bakalım detaylara. Scholz emeklilik yaşının yükseltilmesine karşı çıktığını bir kez daha dile getirdi. Ünlü siyasetçi mevcut durumda 17 yaşında okulu bırakıp çalışmaya başlayan bir kişi tam 50 sene çalışmak zorunda. Bence bu kadarı yeterli diye konuştu. Daha uzun süre çalışmak isteyen birinin ise bunu yapabilmesi gerektiğini sözlerine ekleyen Scholz, bir şekilde ilgili taleplere de göndermede bulundu. Bu sözlerin üzerine de son dönemlerde Baden-Württemberg Maliye Bakanı gibi bazı siyasiler de 67 yaşında alınacak emekli maaşla sabit refah düzeyinin sürdürülemeyeceğini ifade etti. Bu nedenle birçok kişinin 67 yaşından sonra da çalışmayı sürdüreceği tahmin ediliyor. Olaf Scholz ise yasal emeklilik sigortasının iyi bir geleceği olduğunu vurguladı. Scholz, tüm vatandaşlar emeklilik seviyesinin sabit kalacağına ve herhangi bir düşüşün söz konusu olmayacağı noktasında güvende olduğunu bilmelidir dedi. Mevcut yasaya göre Almanya'daki emeklilik yaşı 65'ten 67'ye çıkartılıyor. Buna göre 1964 ve sonrasında doğanlar için bu emeklilik yaş sınırı geçerli. Trafik Lambası Koalisyonu emeklilik yaşının daha da yükseltilmesi noktasında planlarının olmadığını da doğruladı. Bununla ilgili tartışmalar da sürüyor. Merak ettiklerinizi ve yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz.